Orada ne olmuştu? Karınca kolonisinin kullandığı su kurumuştu ve derenin yönünü değiştirmeye çalıştılar. Daha sonra ne oldu? Nasıl değiştirmek istediler?
Suları Suları kurudu.
Bilge Köstebeğe gittiler. Ondan fikir aldılar. Ondan bir bilgi dolu kitaplar almışlardı.
Tamir ettiler.
Evet, hayır. Su değirmeni, su çarkı yapmaya karar verdiler. Suyu akan bir dereye su çarkı değirmeni yapıp daha sonra kendi karınca köyüne, karınca kolonisine su getirmek istemişlerdi. Biz de şimdi benzer bir çalışma yaptık ve su değirmeni yaptık. Bakalım şimdi değirmenimiz dönecek mi? Bakalım mı?
Evet.
Kapat.